Dün güzel bir haber vardı gündemde. 6 milyar dolarlık altın keşfi haberi Türkiye'den geldi. Şimdi bu konuyla ilgili bir barkomuz var. Rakamlarla detayları aktaralım istiyoruz sizlere. Gazdan sonra 100 ton altın keşfedildi. Günün manşeti diyebiliriz. 1 ons altın 28,34 gram, 3,5 milyon ons 100 ton altına hitap ediyor bu rakamlarla ve 100 ton altın 6 milyar dolar, yani 46 milyar lira. Türk lirası olarak baktığımızda 46 milyar lira. 2020'nin ilk 10 ayında altın ithalatı 20,5 milyar dolarmış ve 10 aylık ithalat miktarı ise 340 ton rakamını veriyor bizlere. Bir diğer sayfaya baktığımızda orayı da detaylı olarak aktaralım. Gazdan sonra 100 ton altın keşfedildi başlığı adı altında yine 2019 yılındaki üretim 38 ton, 2020'deki üretim hedefi ise 44 ton rakamını veriyor. Keşfedilen miktar 100 ton değerli izleyenler ve dinleyenler. Yastık altında tahmini altın 5000 ton. Ekonomiye kazandırılırsa güvence, değerleme ve koruma kazanacak notunu düşüyor uzmanlar ve altın teminatıyla kredibilite de artacak detayını görüyoruz bu sevindirici haberle birlikte. Şimdi biraz daha ayrıntılandıralım istiyoruz. Bilecik Söğüt'te maden sahasında 46 milyar liralık altın rezervi bulundu dedik. A Haber muhabiri Necat Kırbulut şu anda o noktada. Şimdi sözü Necat'a bırakalım ve notlarını aktarsın bize. Necat.
Evet, o altın müjdesinin geldiği maden sahasındayız. Burada oldukça geniş bir araziye sahip bu maden sahası ve burada yaklaşık 3,5 milyon onsluk bir rezerv keşfedildi. Yani tam 6 milyar dolarlık, bir başka deyişle 46 milyar liralık altın bu bulunduğumuz sahadan çıkartılacak. Bölgeyi şöyle bir size gösterelim. Oldukça geniş bir alan bu maden sahası ve halihazırda da zaten bölgede çalışmalar devam ediyor. 1.6 milyon ons kaynak olarak da %83 oranda rezerv dönüşümü gerçekleşecek. Ondan hemen bahsetmiş olalım. Tabii bu maden alanı Türkiye'de ilk, dünyada ise ilk 5'e girecek yoğunlukta altın değerine sahip. Dünya ortalamalarının %2 ve 3 civarında olduğu düşünüldüğünde buradaki ortalama 1 ton toprak yığını içindeki altın varlığı ortalama oranı %8.6. Tabii bu oran maden sahasının bazı yerlerinde %12'lere ve %14'lere de çıkıyor. Sondajlar bu gerçeği ortaya çıkarmış oldu. Bu da işletme maliyetinin ne kadar düşeceği anlamına da geliyor bir yandan. Tabii yine kendi imkanlarımızla çıkaracağız bu madenleri. Bu altını yine Gübretaş Maden AŞ tarafından bir şirket kuruldu.
Ve Gübretaş Maden Anonim Şirketi kendi gücüyle bu madeni, altını çıkarmış olacak. Dünyada ilk 5'te olduğunu söylemiştik. Tabii 3,5 milyon ons kaynak, bunun 1 milyon 920 bin onsunun kesinleşmiş olduğunu belirtelim. Şu anda çıkarılmaya hazır altın rezervi 1 milyon 920 bin ons. Tabii bunun dışında 1.6 milyon onsun da kaynak olarak %83 oranda rezerve dönüşecek. Bu miktara da hesaba katınca Söğüt altın madeni sahasında yaklaşık 3.2 milyon onsluk bir altın varlığı söz konusu. Bunun içinde çalışmalar tabii bir yandan başladı. Bulunduğumuz alanda altın madeninin olduğu alan tamamıyla gözün görebildiği alanın tamamı maden alanı ve burada da çalışmalar başladı artık diyebiliriz ve sözü merkeze bırakalım.